Ve bu çılgınca fikir yetmiyormuş gibi arkadaşlar ne yapacak biliyor musunuz? Tamamen design ve inşa bittikten sonra bu üzerinde bulunduğum platform şuradaki köşeye gidecek.
Can you feel it?
Sahilin kenarında saça bak ya, çok garip duruyor. Sahilin kenarında bir restoranta geldim. Yemek söyledim. Dedim boştan yere sadece restoranda beklemeyeyim, sahilde vakit geçireyim. Restoranın tam arkası ki yerel bir restoran, inanılmaz bir sahil varmış. Şuna bakın. Bildiğiniz yerel restorandan bahsediyorum ya. Böyle bir dolara bir şeyler alıyorsun. Direkt arkası. <laughs> Evet. Bu sahil arkadaşlar Sri Lanka'da yaşadığımız kasaba olan Ahangama'nın tam böyle kasabanın merkezinin karşısındaki sahil. Yani öyle özel bir sahil falan da değil. Açıkçası. Evet. Şimdi söylediğim pilavı alıp, tavuklu pilavı alıp Dama'nın yanına gideceğim. Dama'yı birçoğunuz biliyor olabilirsiniz. Birçoğunuz bilmiyor da olabilirsiniz. Bugün biraz daha yakından tanıyacaksınız. Aha. İnek. Önce at zannettim, sonra inekmiş. Ha, bahsettiğim yerel restoran da burası. Çoktan benim paketi hazırladılar. Thank you Chatura.
Okay, see you.
Bye bye.
See you.
Been on the grind, no stopping, no shortcuts, no flopping. Again, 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 again. The reps it in, gonna touch the sky. Watch me, gonna reach new heights. Stop me, made my dreams reality, made myself a dynasty.
<laughs> Ay. Az önce Dama'nın eşine sordum arkadaşlar. Dama burada değilmiş. Ee, basitçe şeyden bahsetmek istiyordum aslında. Dama burada benim tanıştığım Sri Lankalı olarak arkadaşlar böyle en zeki, en yardımsever, en cana yakın, en temiz kalpli insan. Böyle biraz onunla muhabbet etmek istedim. Ee, ama bugün yapamayacağız. <laughs> Neyse ki elim boş gelmedim. Ee, yavrular çoktan sesleniyor. I am here. Come. They started to bite, yeah? <laughs> Oh my god, it hurts. I brought one foot. So we can put it on a plate.
Thank you Madhu. <laughs> You're running away. <laughs> Böyle koşuşturmaların sebebi arkadaşlar, artık buraya kilitli bir şekilde duruyorlar. Ee, böyle ara ara çıkartıyorlar. Bunun da en büyük nedeni şu anda ufak oldukları için yola gidip gitmeyi nasıl kontrol edeceklerini bilmiyorlar ve sürekli trafiğe çıkıyorlar Lassie'yi takip ederken, annelerini takip ederken. O yüzden şu anda e, kilitlemeye karar verdiler. E, kilitlemek dediğimde sadece bir tane odunu şuraya koyup kapatıyorlar. O kadar yani.
අනිත් වැඩ ආවේ නෑ තාම.
Can you put it? Kedi köpek bir arada yaşıyorlar burada. So there's a little bit rice and there's uh, chicken.
Bag එක කාවි ගනින් බෑග් එක.
Okay, I'll take the puppy.
අනම අනම. අර අනිත් එක්කෙනා කෝ. අනිත් පූසා කෝ. හැබැයි මා
<clears throat> Oh, they're hungry.
මේ පිස්සෝ.
Vallahi saniyede bitirdiler ha.
හ්ම් ඇතුලේ වැහගෙන කන්නේ.
<laughs> Nasılsın Madhu?
<laughs> I forgot. <laughs>
You're good, come on. İyiyim.
İyiyim. Sen nasılsın?
මර සෙල්ලම.
Ben de iyiyim.
අන්න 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 ගහ ගන්න.
Hı-hı. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Çok mu acıktınız? Hmm, they were hungry.
ඒ ඒවයිත් කනවා, හත්තියත් කනවා.
මම වතුර අරන් එන්න.
Burada yaşadığımız süre boyunca arkadaşlar, benim ne zaman yardıma ihtiyacım olsa Dama yetişti. Ne zaman birine yardım etmemiz gerekse Dama ilk giden kişi oluyor. Ne zaman hayvan bulsa böyle dışarıda ilk koruyan, kollayan, buradaki mekanına getiren kişi de o. Ee, zekilikten bahsedecek olursak buraya kendi başına inanılmaz bir şey inşa ediyor. Şöyle ayakkabıları şuraya koyayım. Şimdi üzerinde durduğum platform arkadaşlar bir iş için aslında. Ve Dama bunu yaklaşık iki aydır inşa ediyor. Ben yaklaşık on beş gün boyunca her gün on saniyeliğine tam şu köprüden, şuradaki köprüden bu botun gelişiminin videosunu çektim. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, yedinci gündeyiz. Dokuzuncu gün, onuncu gün. Gitgide geliştiriyorlar. Yavaş yavaş gelişimini görmek istedim. Amacım o yöndeydi. Nasıl bir yapısı olduğunu gösteriyorum öncelikli olarak. Şurada üç tane bot var. Buranın temeli arkadaşlar. Tamamen suyun üzerinde duruyor. Şöyle gidiyor.
Burada da sonu. Dama'nın amacı ilk olarak buraya bir restoran yapmaktı. Ve ben bu fikri duyduğumda o kadar çok hoşuma gitmişti ki süper fikir. Tamamen doğanın içerisinde, nehrin üzerinde bir botun üstüne kurulmuş bir platformda restoran. Ee, çok da güzel gidiyordu planları ama daha sonra restoran yapamayacağını fark etti. Polisle ilgili bir durumdan dolayı ve fikrini değiştirdi. Şu anda buraya bir ev yapıyor. İnsanların nehrin üstünde konaklayabileceği bir ev yapıyor. Şu gördüğünüz bölüm var ya, şuradan şuraya tahta. Burada da bir havuz olacak. Bunu nasıl yapacak bilmiyorum ama Dama'nın kafasında her şey oturmuş durumda. Yapacağını söyledi ve ilk misafirlerinden biri de eğer biz buradayken bitirirse biz olacağız. Bir videosunu yapmayı planlıyoruz Lena ile beraber. <laughs> Kafa, hedefimiz o yönde. Ve bu çılgınca fikir yetmiyormuş gibi arkadaşlar ne yapacak biliyor musunuz? Tamamen design ve inşa bittikten sonra bu üzerinde bulunduğum platform şuradaki köşeye gidecek. Tam orada. O köşede duracak. Burada konaklamak isteyen insanlar, bu platformun üzerinde, bu platformun üzerindeki evde konaklamak isteyen insanlar şu ufak ufak tekneyi kullanıp o şekilde eve gidebilecekler. Böyle bir sistem. Ee, Airbnb diye bir web site var, web site var arkadaşlar. Ev konaklaması bulabileceğiniz. Ee, zaten büyük ihtimalle orada ilk olarak paylaşımını yapacak. Ve orada arkadaşlar özel bir dizayn olarak geçecek ve fiyatını da yüksek tutabilecek. Bu sayede hedefi de biraz para kazanıp burada olabildiğince arkadaşlar yetim kalmış hayvanlara bu bölümde yardımcı olabilmek. Önce diyor ki bir para kazanmam gerekiyor ki yapmak istediğim şeyleri yapabileyim. İnsanlara yardım etmek istiyorum, onlara yardım edebileyim. Ya da hayvanlara yardım etmek istiyorum, onlara yardım edebileyim diye. Bu botun hikayesi de böyle arkadaşlar. Yakında bitirecek ama tam tarih veremiyorum. Artık yavaş yavaş gelişimini görmeye devam edeceğiz. Bundan sonra hikayeyi biliyorsunuz. Ben özellikle havuzu çok merak ediyorum. Çünkü yanlış bilmiyorsam botlardan birini kesecek.
මල්ලිලා තන්නේ.
Burada ortada olanını kesecek. Ha? Ha?
පින්පු.
Yeah, swim pool.
Yeah.
Will you swim here?
Yeah.
<laughs> What are you doing, Netu?
Kite.
Big kite or small kite this time?
Big.
Big. Oh, nice. Netu Daman'ın oğlu. Her gün kendine uçurtma yapıyor. Bugün en büyüklerinden bir tanesini yapacakmış. Bravo. Çocuk biliyor bu işi ya. Babası gibi.
ලැසි අරන් යන බලු පැටව. අන්න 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 අරන් යනවා.
Go go Netu.
දාන්න.
Netu go.
Eh, wait, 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 wait. Yavrular kaçtı. Lassie gelince kaçıyorlar böyle. We, we saved it Netu. We saved it.
Yeah. Come.
Ay. Bak şunlara bak. Bak, bir de girmek istemiyorlar geri.
Yeah.
That's enough for them. Let's stay there.
And
Yeah, yeah, it's okay. Whew. Wow, good catch.
yeah. Yeah.
<laughs> Like this. Yeah. <laughs> Uh, this is funny. <laughs> Okay, Netu. Netu, Engin.
Engin.
Yes. Engin? No, Engin. <laughs> Herkes bana Engin diyor ya burada. Vallahi adımız Engin oldu. Bugün Dama'yı bulamadım ama arkadaşlar kısaca bir şey söylemek istiyorum. Dama yetim olarak büyümüş. Teyzesi ve amcası tarafından yetiştirilmiş. Dama'yı büyüten teyzesini buldum ve beni bir şeye, bir yere davet etti şimdi. <laughs> Yani annesi gibi diyelim biz. Şu botu kendi başına çekti şimdi. Yes. Ufak olanı. Go. Vallahi teyzeme bak ya. Vallahi botu çekti şimdi de benim için bağlıyor. Burada oturayım diye. <laughs> Sağ olsun. <laughs> What is your name?
අම්මා.
Ama. Okay.
දමා. දමා අම්මා. රට කොහෙද? එංගලන්ත. ඉන්දි. ඉංග.
Ah, no. Turkey.
තුර්කි.
Türkiye.
තුර්කිය.
Türkiye.
කවද ආවේ? ආවේ?
Um, one year ago. One year. Turkey.
හ්ම් තුර්කි.
My wife.
Hmm.
Ukraine. Lena'yla şu fotoğrafımızı gösterdim teyzeye.
දැන් ලං රට යන්නේ? රට යන්නේ කවද?
He?
ඇයි යන්නේ? ආපහු යන්නේ?
Apoyanni. Uh, Estüti.
ම diet diet.
Yeah, I'm good. Good.
Hmm.
I just ate. Just ate and come. <laughs> I go.
ඔව් හොඳයි.
Mama yanama.
ආ හා හොඳයි.
<laughs>
දැන්
Hoppa. You need help? Hoppa. <laughs> This is food for dogs. <laughs>
Ah,
What are you making again?
I'm making my first date cake in Sri Lanka.
Date cake.
Date cake.
What is date cake?
Dates, you know? Uh, finiki.
No, don't know.
I will show you.
<laughs> Date cakes.
<laughs>
Ah, okay. Okay, okay.
Yeah.
We say it hurma. I didn't know in English.
Hurma?
Yes. Hurma. <laughs> Okay.
Okay.
Lena nerede acaba? I couldn't find Dama. But I found his mother, which is, is actually aunt.
Mm. Oh.
I spent time with her without knowing the language, but we talked.
<laughs> I spent time with her.
I really did spend time with her.
So what did you do?
We, we sit on this small boat, we have chat. She said, when, I don't know, somehow we understand.
How you had a chat if you don't have language?
She even asked, like, when are you gonna have a kid?
Baby, baby, baba, baba නේ බබා.
Baba?
ඔව් බබා.
Um, maybe. <laughs> I'm, I'm telling you. She asked.
Oh.
Lena. Lena, Lena. So this is the date cake.
My first date cake.
First, we gotta taste it then.
Yes. And first thing that I bake in Sri Lanka, because we have oven.
A perfect oven. <laughs>
Perfect.
Yeah.
Yeah, we can taste and so then uh, <laughs> see the result.
Yes. Oh, Lena already tried. Good.
Mm. Very good.
Such.
Hmm.
It's gonna be a better day. It's getting better, getting better. A better day. It's getting better, getting better, better.
Ayşe tarçınlı çay yaptı. Üstüne bir kokonat sütü ekledik.
So it's not like uh, like doesn't look good
Bir anda salep gibi
Mm.
but I really like
oldu tadı. Vallahi istemeden salep yaptım kendime.
like.